Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Muharrem ayında oruç tutmak. Muharrem hürmet edilen anlamına gelmektedir kardeşlerimiz. Bu ay Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından Allah'ın ayı diye nitelendirilmiştir. Bu niteleme Muharrem ayının faziletine, ilahi feyz ve bereketinin bolluğuna işarettir. Muharrem'in onuncu günü ise Aşure günüdür kardeşlerimiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelince Yahudilerin Aşure gününde oruç tuttuklarını görmüş ve bugün niçin oruç tutuyorsunuz diye sormuş. Bu hayırlı bir gündür. O günde Beni İsrail'i düşmanlardan kurtardı Allah. Şükür olarak Hazreti Musa o gün oruç tuttu dediklerinde Resulullah Efendimiz onlara dedi ki, ben Musa'ya sizden daha layığım, daha yakınım buyurup o gün oruç tutmuş ve Müslümanlar da tutmalarını tavsiye etmiştir. Ramazan orucu farz kılınınca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz isteyenlerin aşure orucu tutup isteyenlerin tutmayabileceğini belirtmiştir kardeşlerimiz. Bununla birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde Ramazan'dan sonra en faziletli oruç Allah'ın ayı olan Muharrem'de tutulan oruçtur kardeşlerimiz. Yani Muharrem salı günü onudur, dokuz on ya da on on bir tutulması e, tavsiye edilmiştir kardeşlerimiz. Bir gün önce bir gün sonrasıyla beraber iki gün tutulması tavsiye edilmiştir kardeşlerimiz. E, sizlere duyurmak istedim. Allah hepsinden razı olsun. Muharreminiz hayırlı olsun.